Benim adım Nefes.
Nefes, sakın adından vazgeçme.
16 yaşındaydım babam beni satıp nefessiz kaldığımda. Yaşıtlarım okul sırasındayken ben bir psikopat tarafından esir edildim. Daha kendim çocukken çocuğuma annelik ettim. Her türlü şiddete maruz kaldım. Ama direndim.
Başına alışamayan bir tek ben varım.
Boyun eğmedim.
Sizin başlar eğilmeye çok alışmış.
Benden her şeyimi aldı ama umutlarımı vermedim.
Umutlanmaya yetmez mi?
Siz küçücük bir umut için
Sen yıllarca o zindanda Vedat'a kafa tuttun.
yıllarca savaşır mıydınız?
Pes etseydim yıllar önce
Savaşmalısınız. Savaşmalıyız.
asla pes etmem. Benim kimya sınavım var.
Çünkü kız çocukları okur.
Ona çalışmam lazım.
Gelinlik giymez. Savaşmalıyız çünkü kız çocukları oyun oynar.
Ben Yiğit'ten başka hiç kimseyle oyun oynamadım.
Bebek emzirmez.
Doğduğumdan beri çocuk olmadım ki.
Savaşmalıyız çünkü kız çocukları çocuktur.
Annem yoktu. Nasıl olayım?
Savaşmalıyız çünkü kadınlar ve çocuklar sevilir, dövülmez.
Benim gibi bir kuzuyu kocamı kurtarmak için o canavarın eline verirsem ben nasıl bir kadın olurum Nefes?
Lütfen bizimle birlikte direnin. Şiddete karşı bizimle birlikte savaşın.
Ben sizin gibi insanları hiç görmedim.
Dövdüğüne emin olsaydım kaçırırdım ama.
Şiddeti görmezden gelmeyin.
İyi halt ederdin. Adamın karısı sahne sahne. Adamın karısı...
Kocasıdır döver demeyin. Kim bilir ne yaptı da dayağı hak etmiştir demeyin.
Bilmem iyi mi eder? Bence etmez.
Lütfen demeyin. Kadına şiddet uygulayan bir erkek görürseniz lütfen güvenlik güçlerini arayın.
Kızılderililer soru düştü mü bu üç sayıya basar. 1, 5, 5. 1.
Sen anla yeter dedim.
Siz hem nefes ne demek bilir misiniz?
Arkadaşı ol kızın. Allah nefs mi hem nefes mi bilir.
Arkadaş olmak demek.
Aynı benim gibi dayak yemiş.
Şiddete karşı tek nefes olun.
O kızı da kurtaralım mı?
Lütfen.
O da benim gibi kurtulsun mu?